Vur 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 emperyalizme vur. Vur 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 diktatörlere vur.
Eli kanlı sermaye.
Eli kanlı sermaye hesap verecek. فلسطين تسقط الصهيونية عاشت.
Vicdanın sesine hoş geldiniz. Gazze ve Filistin halkına binlerce selam olsun. Zulme boyun eğmeyen Hamas'a, İzzetin ve insanlık onurunun timsali Hamas'a selam olsun. Yeryüzünde zulme karşı olan adil ve ahlaklı insanların tümüne selam olsun.
Hamas'a selam, direnişe devam.
Hamas'a selam, direnişe devam. Direnişe devam. Hamas'a selam, direnişe devam.
Bugün Türkiye'nin en az 30 şehrinde haktan, adaletten, özgürlükten, insanlık onurundan, mazlum Filistin ve Gazze halkından yana olarak ikinci defa toplanmış bulunuyoruz. Amacımız açık, çağrımız net. İktidar soykırıma sadece sözle değil, gerçekten ve özüyle karşı durmalı. Somut adımlarla Filistin halkının yanında yer almalıdır.
İsrail!
Kahrolsun Amerika! Kahrolsun İsrail!
Tekbir! Tekbir!
İsrail'le ticaret!
Yaşasın küresel intifada!
Yaşasın küresel intifada! Yaşasın küresel intifada!